Alo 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 alo. Sesim nasıl geliyor? Hemen bir test edeyim. Ses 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 ses. Alo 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 alo. Sesim nasıl geliyor? Hemen bir test edeyim. Okey gibi. Tamam. Ses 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 ses. Selamlar selamlar selamlar. Ayarladık. Zaten her şeyimiz var. Hala premiumumuz da var. Zaten oynadığımız server. Böyle kısayım. Kendimi bir daha duymama gerek yok. Okey. Şimdi ayarladık mı? Tamamdır. Abi herhalde ben yine akşam kuryan oynarım. Şeyimiz yok. Burada altın paramız var. Ne yapacağız? Abi o millet yedi A Z K'yı satmaya başlamış bile. Elinde yok ama muhtemelen bir çarında var. Şu an hani server ne durumda açıkçası onu da çok bilmiyorum. Bir tık kopuğum. Akademide oynadım bir çıktım ama artık düzenli oynamaya devam gibi. Sanırım en iyi kutu bu. Gedem. Ah lan. kırk altıya yok mu lan? Abi kırk altıya yok mu ya? elli dokuz.
Vallahi olsa son paramla bunu şey yapardım. Bus var lan bir tane. Dur bakayım. Bas, bus buyu var mı? Bas buyu. Aha var. altı yüz elli k. Ona da atmam yani. Ama diyeyim atayım. En son bastığım Game of Life'la S V S C bile duruyor. Server'a ben de daha yeni girdim bu arada. Chat'im nerede? Chat'te bu tarafta. Dağıttıksa. Valla L R M hiç oynayabilirim. Ee, Kuryan oynayabilirim. Lan şu Nephilim'i de ayrı seviyorum ya. Oha, sıfır Nephilim sekiz yüz elli M o kadar değildir ya. Sanki o kadar değildir gibi hissettim. Yani Virnom'un dokuz G B olduğu yerde Nephilm'in o kadar olması bir tık inandırıcı gelmedi. Bakayım şey ne kadar? on dört Finch var. yirmi G B. Kesin o kadar değildir ya. Arasak buluruz. Bunlar falan ne kadar? kırk dört. Çok kıracaktık dur. Aslında onun için gittik bir tane busumuzu buya attık. Hiç kırmadık. Kırmaya para istiyorsa sıçtık. Bakayım ne atıyor bundan. Ama direkt cross itemleri falan filan ama bize tabi ata ne atacağını söylüyor. Aha bu. Redeem Collect Coupons. Şeyin boynuzunu atıyor. Dersin. Tık. Hayret. Benim pocket attı. Ben boynuz atar diye düşündüm ama. Karabox dört G B. Vay maşallah. Dedim bakalım C Z'de durumlar nasıl? Tabii geçemiyoruz. Sattık her şeyi, geçemiyoruz. Otumuz var bol bol maşallah. Bu taraftan yürüyelim. O S C'm de var. S C'de basayım, namım yürüsün. Ben en son ha en son ben C C oynamak için skill'leri böyle ayarlamıştım ya. Full S T R'yiz ama statlarda iki yüz otuz H P var.
Çıkalım şuradan. Yukarı doğru. Bahçe. Aa, bahçe boş. Bir şey dedim ki bir an bahçe ne alaka boş. Ah lan. Beni ortada duruyor, kimse kesmemiş. Beşler de boş ha. Oğlum dönsenize lan, akşam akane, akademi açılıyor diye yapmayın bu kadar. Dönün abi dönün. Önemli. Bakayım. Değişik bir arkadaşa benziyor. Sanki öpecek gibi geliyor. Bir de M on beş basalım şöyle dibine doğru. Vurma lan. Aa, beyitlerim. Pencere var mı? Ha, var. Akara point ha. Millet Akara point kasıyor. Ve Akara takı var mı insanlarda? İşte biraz geç kalınca yani kimde ne var hiç bilmiyoruz. Doğaçlama gidiyoruz. Ya bakalım Dragon'lu adam neyi varmış? dokuz C H'de dokuz White Tiger. Blue üç kafa Krovaz. Ha, buglamış. Güzel. O bu adamın çarı harbi güzel. Böyle şey için tabii. Biraz milleti tilt edelim. Zaten hiçbir işe yaramıyoruz. Öyle akşam muhtemelen burada oluruz. Ya muhtemelen değil, kesin oluruz. Akşam bizim için bir miladın başlangıcı olacak.
Pazarda hala Emir Ring satıyorlar. Bu da ayrı bir tuhaf. Aha, yedi Hankook'la geziyor. Tekel. Beyefendi Hankook elli beş lira. Ardream var mı ya? Ardream var ama sadece şey değil mi? Chaos Stone çıkıyordu. Hatırladım. Ya burada gerçi akşam şey açılacağı için biraz sakin de. Ama biraz sakinlemiş gibi. Herkes akşama hazırlık yapıyor. Bu kim? Yur. Ercüment. Bu, bu çocuğu da hala hatırlıyorum ya. M P Kral. Ben bunu nereden hatırlıyorum on iki? on ikide bir yerden hatırlıyorum. Aha. Raptor takıyor. F P X Raptor Red bir. Delikanlı işi. Acaba mitriller falan ne kadar pazarda ya bakayım. yedi mitril. yüz on, yüz yirmi. İyi. Vallahi o da iyi. Ya akşam ya L R M açacağım. Kafamda ya L R M açmak var. Ya da kuryan. Solo takılırız muhtemelen. Yani kendimize eğlendiğimiz kadar, eğlenebildiğimiz kadar. Artık ne kadar başarırız, başaramayız bilmiyorum ama pazar böyle biraz stabil gibi. Pazarda hani aradığın her şey var hemen hemen. Böyle sekiz Dragon bot bile var. Ama sekiz Dragonlar falan çok pahalı değil. Of, sekiz Dragon setli kuryan yapmadık mı? Her şey olabilir. Kuryan da olabilir. Mage de olabilir. Ama Asas falan oynamayacağım. Hani elimle oyun oynamak istiyorum. Ekstra bir üçüncü parti makro programının yardımıyla değil de elim olduğunu hatırlamak istiyorum. Neyse şimdilik bu kadar diyelim. Akşam uzun bir yayın açarız. O zaman akşama görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.